Arkadaşlar şimdi sizinle Atatürk ilkelerine bakalım. İnkılaplara geçmeden önce yani müfredata göre gidelim. Kitapta, İnkılap Tarihi kitabında sıra neyse ona göre gidelim. Atatürk ilkeleri, Atatürkçülüğün özellikleri, Atatürk ilkeleri ve Atatürkçülük. Atatürkçülüğün özellikleri nelerdir? Bakın şimdi birincisi şu. Türk milletinin ihtiyaçlarından ve tarihi gerçeklerinden ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar ve amacı zaten Türk milletini çağdaş, muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmaktır. Bunu görüyorsunuz. Ve evrensel değerlere sahiptir. Şimdi hocam evrensel değerlere sahiptir derken ne kastediyorsunuz? Arkadaşlar Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı fikirlere bakın. Milliyetçilik, cumhuriyetçilik, laiklik değil mi? Ki Atatürk'ün e, fikri olarak beslenmesinde en büyük etki Fransız İhtilali'dir arkadaşlar. Milliyetçilik, laiklik, cumhuriyetçilik evrensel değerlere dayanır. Ki Atatürk ilkeleri cumhuriyetçilik, laiklik, milliyetçilik, halkçılık bunlar evrensel ilkelerdir. Unutmuyorsunuz bunu. Ve bir şey daha, durağan bir sistem değildir, köhne değildir. Kendini yeniler. Ve bunu sağlayan temel ilke de inkılapçılıktır. Bunu da asla unutmuyoruz arkadaşlar. Ve ilkeler ve inkılaplar birbirine dayandığı gibi birbirini tamamlayıcı özelliğe de sahiptir. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar, Atatürk inkılapları ve ilkeleri herhangi bir ideolojiye bağlı değildir. Yani işte burada bir örnek vereyim, sosyalist ideoloji, komünist ideoloji, bunlarla alakası yoktur arkadaşlar. Herhangi bir ideolojisi yoktur, evrensel değerler taşır. Dışarıdan ithal edilen bir düşünce sistemi değildir. Ve Atatürk'ün altı tane ilkesi vardır. Cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik, milliyetçilik, devletçilik ve inkılapçılıktır. Cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik ve milliyetçilik bin dokuz yüz yirmi dörtte C H P'nin programına girmiş. Devletçilik ve inkılapçılık ise bin dokuz yüz otuz birde C H P'nin programına girmiş ve tüm inkılaplar bin dokuz yüz otuz yedide anayasada yerini almıştır. Şimdi Türk İnkılabı herhangi bir ideolojiye dayanır mı? Hayır. Demin söyledim. Türk İnkılabı'nın etkilendiği evrensel olay nedir? Fransız İhtilali. Türk İnkılabı'nda uzun süren fikri hazırlık safhası var mıdır? Hayır. Neden? Çünkü Türk İnkılabı'nı hazırlayan da uygulayan da Mustafa Kemal'dir. Geniş bir kitlesi yoktur. Türk, Türk İnkılabı'nı hazırlayan ve uygulayan kimdir? Mustafa Kemal'dir. Anlaştık mı arkadaşlar? Önemli bir bilgiydi bunlar. Atatürk ilkelerinin özellikleri nedir? Arkadaşlar altı tane ilke vardır. Bunlar bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya girmiştir. İlk dört tanesi demin söylemiştim. bin dokuz yüz yirmi dörtte C H P'nin parti programındadır. İnkılapçılık ve devletçilik ise bin dokuz yüz otuz birde parti programına girecektir. Özellikle devletçilik bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı C H P'yi devletçi olmaya, yani katı devletçi olmaya zorlamıştır. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle bakalım. Cumhuriyetçilik milli egemenliktir.
Milliyetçilik arkadaşlar, e, birazdan ilkeleri göreceğiz sizinle. Tam bağımsızlık, tamam mı? Ayrıca Türk dil ve tarihini yüceltmektir. Halkçılık eşitliktir. Aynı zamanda yani sınıf ayrımının reddidir. Aynı zamanda halkın refahıdır. İnkılapçılık din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması gibi basit tanımı olduğu gibi vicdan özgürlüğüdür. İnkılapçılık çağdaşlaşma, yenileşme, dinamik olmak demektir. Devletçilik ise arkadaşlar ekonomi alanında yapılan her türlü soruya ilk önce ekonomiyle ilgili gelen her türlü soruya, Atatürk dönemi için söylüyorum, her türlü soruya cevap verebilmek için aklınıza ilk önce gelmesi gereken ilke devletçilik olmalıdır. Şimdi cumhur halktır. Cumhuriyet halkın egemenliğidir. O yüzden cumhuriyetçilik ilkesinin doğal sonucu olan temel ilke halkçılıktır. Bir. Peki hangi halktır? Türk halkıdır. Bu nedenle cumhuriyetçiliğin doğal sonucu olan ikinci temel ilke milliyetçiliktir. Yani milliyetçilik ve halkçılık cumhuriyetçiliğin doğal sonucu olan iki temel ilkedir arkadaşlar. Tamam mı? Şunu şöyle yuvarlak içerisine aldım. Cumhuriyetle birleştirdim. O zaman cumhuriyetçilik ilkesini gördüğümüz herhangi bir yerde, ulusal egemenlikten bahsedilen herhangi bir yerde ben milliyetçilik ve halkçılık ilkesini de görebilirim. Mesela der ki ulusun istiklalini yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Ulusun azim ve kararı arkadaşlar milli egemenliktir, cumhuriyetçiliktir. Kimin kararı? Ulusun azim ve kararı. Ulus milliyetçiliktir. Peki egemenlik kimdeydi? Osmanlı sülalesindeydi. Kime verilecek? Halka. O zaman egemenlik eşitlenecek, halkçılık vardır. Nasıl bir yorum yaptığımı anladınız mı? Bunu ileride inkılaplarda daha da net bir şekilde aklınıza oturtacaksınız. Laiklik ise Cumhuriyetle laikliği birleştirin arkadaşlar. Cumhuriyetle laiklik devletin rejiminin teminatıdır. Atatürk'ün asla eleştirilemez iki ilkesidir. Cumhuriyetçilik ve laiklik. O yüzden Cumhuriyet döneminde rejim karşıtı herhangi bir hareket varsa o cumhuriyet ve laiklik karşıtıdır. Bu rejim karşıtı olayları bastırmak cumhuriyet ve laikliği korumaktır. Mesela Şeyh Said isyanı, Menemen isyanı, İzmir suikasti. Üçü de rejim karşıtıdır. Üçünü de bertaraf etmek cumhuriyetçiliği ve laikliği, özellikle laikliği korumaktır. Böyle algılamamız gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Birazdan zaten inkılaplara, özür, ilkelere ayrı ayrı değineceğiz.